Evet, büyük bir coşkuyla İstiklal Marşımızı hep birlikte söyledik. Az sonra zorlu mücadele başlayacak. Gönül ister ki lider olarak, birinci olarak. Ve ilk düdük geliyor. Başarılar Elazığspor. Uzun pas gönderdik sağ kanada. Alpay'ın uzun pası hareketlenen Halil İbrahim var. Halil İbrahim son çizgi. Yetişti. Yerden çevirdi savunma. Yusuf Mert. Yusuf vurdu bir kez daha savunma. Beykan araya girdi. Beykan bıraktı. Yeniden Beykan. Elle oynama beklentileri, oyun sürüyor. İtirazları var oyuncularımızın. Arkadaşlarım yeniden ekrana getiriyor pozisyonları işte burada. Bakın ceza alanı içerisinde az önce gördük. Ortada Yazcan. Ercan. Ercan kaleye vuruyor. Kaleci Ali. Sevgili izleyiciler, işte ekrana geliyor Elazığ Atatürk Stadı tribünleri. Beykan topun gerisinde tek kişilik bir baraj var. Beykan'ın ortası, Ercan'ın kafası, gol! Hayır, hayır. Bayrak havada, offside. Gol için çok güzel bir dakikaydı. Top yeniden bize. Ömer. Ortaya doğru Alpay. Bu kez biz tüm hatlarımızla rakip yer alandayız. Alpay'ın uzaktan vuruşu. Gol! Gol! İnanılmaz! Harika bir gol! Dakika 27. Harika, jeneriklik bir gol. Tüm yedek kulübesi oraya koşuyor. Büyük sevinç yaşıyoruz. Alpay Koldaş. Harika vurdu. Yeniden izliyoruz. Yeniden izliyoruz. İşte bakın, mesafeye bakın. Mükemmel şut. Beykan. Beykan'ın pası savunmanın arkasına. Halil İbrahim. Halil İbrahim geçti. Halil İbrahim. Gol! Hayır. Bayrak kalktı.
Evet, çok tartışmalı bir bayrak. Mehmet Özgür İşbilen yardımcı hakem bayrağını kaldırdı ama tekrar izleyelim. Beykan'ın pasını, Halil İbrahim'in koşusu. Tabi bu açıdan belli olmuyor bu açıdan. Kaptan Mikail'in itirazları. Daha önce 23 Elazığ Futbol Kulübü'nün iki maçını yönetmişti. Bu arada Yusuf Mert yerde kalıyor. Oynayın diyor maçın hakemi. Doğan Onur'a doğru. Onur yerden oynadı. Herkesi geçti. Vuruş direkten dönüyor. Pozisyon yeniden ekranda. Bu şut. Oğuzhan. Baskımız var. Sonuç verdi Yağızcan. Yağızcan. Yağızcan yerden vuruyor dışarıya. Az farkla dışarıya çıktı. Ve ilk 45 dakikanın son düdüğü geliyor sevgili futbol severler. Ve Elazığ'da ikinci 45 dakika başladı. Başarılar diliyoruz ekibimize ikinci yarıda. Uzun bir pas Cengiz'e doğru, tek top denemesi. Muammer çıktı. Çizgide. Evet, bayrak havada tabii. Biz de onu bekliyorduk. Muammer. Topun indiği noktada Ercan var. Halil İbrahim'de kaldı. Halil İbrahim geçti rakibini. Halil İbrahim son çizgi ortaya çeviriyor. Arka nokta boşta kaldı. Gol! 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 Yağızcan Erdem! Dakika 58. Çok ilginç bir an oldu sevgili futbol severler. İşte gol. Halil İbrahim'in ortası. Ve Yağızcan'ın golü. Orta İbrahim ve Ali Keten uzaklaştırıyor. Dönen top yine Aksaray'da. Araya girdik. Aldık topu ve kalabalığız. Şimdi Halil İbrahim'e 3 mü geliyor? Halil İbrahim! Halil İbrahim at onu! Geçti rakibini. Halil İbrahim kalecide kaldı. İşte burada geçti de rakibini.
Beykan ve Yusuf Mert alkışlar arasında kenara geliyor. Fuat ve bizde kaldı top Fuat. İki oyuncu var solda hareketlenen Kerim Frei'nin önüne doğru gönderdik. Kerim Frei aldı. Fuat kendini gösteriyor ortaya Yazcan. Fuat, Fuat, gol, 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 gol. Fuat, Fuat, Fuat. 3-0. Dakika 66. Tribünlerin 3-3 seslerine de yanıt gecikmedi. İşte burada Fuat topu önünde buldu sol ayağıyla. Abdurrahman. Orta geliyor yine ceza alanımıza. Abdullah vurdu. Muammer çizgide çıkardık. Çok iyi, çok iyi. Serbest vuruş kullanıldı. Kafa vuruşu ve top filelerle buluşuyor İbrahim. Ne derece olduğunu gördünüz. Ve son düdük geliyor sevgili futbol severler. Bu zorlu maçı 3-1'lik net skorla kazanıyoruz. Teknik masada Kayhan Fazıl Erdem, yönetmenim Metehan Yurt adına spikeriniz ben Murat Atılgan. Hepinize futbol dolu günler diliyoruz.